Herkese selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün S U V dünyasını yerinden sarsan Chery Tiggo sekiz Pro yanımızda, sizlere bunu tanıtacağız. Evet dostlarım, araçta anlatılacak birçok şey var ama öncelikle hemen on sekiz inç jantının olmasından bahsedeceğim. Gerçekten ebat olarak çok güzel, duruşu da hoş bir jantı var. Araçta ilginç olan led sis farlarımız yok arkadaşlar. Onun yerlerine çok güzel led farlar kullanılmış. Tam otomatik led farlarımız var. Gündüz ledlerimiz falan çok güzel kullanılmış. Şöyle elmas e, denilebilecek şekilde elmas hissi vermek için böyle fazla fazla koymuşlar. Ellerinizin poşetlerle dolu olduğunu düşünün, yanaştınız. Araç dörtlü yakacak birazdan. Dörtlüyü yaktıktan sonra bir iki adım geri çıkmanız yetiyor. Gördüğünüz gibi bagajımız açılıyor. Malzemelerinizi koyabilirsiniz rahatlıkla. Ben bu aracın dışını vesaire çok anlatmayacağım size dostlarım. Çünkü zaten bu aracı inceliyorsanız dışını vesaire birçok kanaldan izlemişsinizdir. Bizim buradaki asıl olayımız L P G'li Chery Tiggo sekiz Pro'nun performansı. L P G'si de aşağıda bulunuyor arkadaşlar. Şöyle depo yerini gösterelim. Gözüküyorsa tabii. Aracımız yedi kişilik dostlarım. Şöyle çektiğimiz zaman yedinci kişinin koltuğu çıkıyor. Burada yedinci kişi için arkadaşlar havalandırma menfezi de verilmiş gördüğünüz gibi. Ee, oraya işte içecek koyma vesaire alanlarımız da var. Gayet öne de iyi alanı var. Araçta çok beğendiğim bir özellik, pandizotu buraya gizlemişler. Şöyle kriko falan burada arkadaşlar. Onun yanında da birkaç eşyanızı koyabileceğiniz bir alan var. Ne oluyor lan? Evet, bagajı kapatmaya geldiğimizde de buraya dokunduğumuz zaman kendisi kapanıyor dostlarım. Fazla lafı uzatmaya gerek yok. Aracın asıl özelliğini L P G'li iken performansını test edeceğiz. Ne kadar yaktığını konuşacağız sizlerle. Hadi geçelim içine.
Karşılama müziği var arkadaşlar. Araç sizi çok güzel bir şekilde karşılıyor.
Arkadaşlar arka koltuklarımız ileri geri hareket edebiliyor şu şekilde. Aynı şekilde bel desteği de ileri geri hareket edebiliyor şu şekil. Ve burada bir adet de kolçak düşünülmüş. Çok güzel. Bu araçta arkadaşlar bütün koltuklar sensörlü, emniyet kemeri takmadığı zaman, yolcu oturduğu zaman ötüyor. Arka havalandırma menfezimiz ve burada da yan yolcu koltuğunu buradan ayarlayabileceğiniz, çocuklu aileler için gerçekten işe yarar bir özellik arkadaşlar. Kumanda paneli de burada düşünülmüş. Bir adet de U S B çıkışı konulmuş arkadaşlar. Şaft tüneli yok bu araçta. O da çok hoşuma giden bir özelliklerden biri oldu gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kablosuz şarjımızın bulunduğu bölgede bir adet de burada L P G gösterge paneli bulunuyor. B R C marka bu bu arada. Hiç tamamen reklam falan değil arkadaşlar. Bu aracı test ediyoruz. Test konuğumuz bu.
Evet dostlarım, bir altı yüz seksen üç beygirlik bu canavara güç veriyoruz şimdi. Evet, en sevdiğim özelliklerinden arkadaşlar şöyle üç D kamerasının olması. Gördüğünüz gibi her tarafı görebiliyor etraftaki araçları. Bakın burada bir araç var. Ve burada da araç var. Doğru biliyor yani. Evet, şu an galiba Eco modda. Hafızalı koltuğumuz da mevcut bu arada arkadaşlar. Kim binerse ona göre ayarlıyor. Evet arkadaşlar, arabamız parkta, frene basıyoruz. Ve bunu çektiğimiz zaman
Gösteriyor mu acaba kamera burayı?
gösterir şu an.
Aşağı doğru bastıracağım.
Evet, aşağı doğru bastırdığımızda park modundan çıktı.
Şimdi bir, bir, bir ileri çekeceksin.
Ve D bire aldık.
Arkadaşlar araç zaten akrabamızın aracı olduğu için biz uzun süre bu araçla beraberiz.
Evet.
Araçla ilgili eksik gördüğümüz kısımlardan birisi. Umarım siz de sesi duymuşsunuzdur. Ee, böyle çakıllı bir yolda giderken hafif bir araçtan bir trim alıyoruz şu özellikle orta konsoldan. Onun haricinde arkadaşlar e, aracımızın süspansiyonunu yetersiz bulduk. Hemen şöyle ön koltuk soğutmaları da açalım arkadaşlar. Aracımızın süspansiyonlarını yetersiz bulduk. Böyle bir araca göre yetersiz yapmışlar. Ee, onun haricinde keşke diyoruz şu multimedya sisteminde kendinden navigasyon da olsaydı. Çünkü sürekli telefon bağlama ihtiyacı duyuluyor. E, günlük kullanımda da sürekli bağlanmaya gerek olmadığı için.
Yani ilk izlenimlerim gayet rahat arkadaşlar araç. Hani biraz gaza da dokunmak lazım tabi.
Ve dev gibi bir arabada olduğunuzu hissettiriyor size arkadaşlar gerçekten.
Gerçekten cüsseli bir araba yani.
Evet, cücceli bir araba. <laughs> Belki de bu zamana kadar hep böyle düşük arabalar, yani boyu kısa arabalar kullandığımdan da olabilir. Ne denir lan ona hocam? Hocam bu şimdi Eko'da değil mi?
Evet, şu an Eko'da.
Evet. Eko'dayken
Bu arada L P G'li bir araçtayız.
evet, şu an L P G'de gidiyoruz.
Ee, bir altı L P G'li bir araçtayız. Ama bu makina turbo beslemeli bir motora sahip olduğu için diyerekten umut, yani ondan dolayıdır diye zannediyorum ki performansında eksilme yok arkadaşlar.
Sağ mı sola mı?
Sola. Bu aracın performansında eksilme yok.
Yani L P G'den sonra bir performans düşüşü olmadı öyle mi?
Şurada dikkatli olalım da. Aynen.
Bu arada az önce ayağım debriyaj aradı arkadaşlar.
Geç.
Eko'da olduğundan sanırım gaza bastıktan biraz sonra alıyor arkadaşlar şu an. Galiba Eko'da olduğundan. Hocam biraz yüze de bir klima alsak.
Ya ses yapar.
He, doğru. Ama götüm soğudu. Koltuk soğutma işe yarıyor dostlarım. Bunu söyleyebilirim sizlere.
Şimdi şurada dur. Viraj da geliyor ama yapalım mı?
Burada ee, olsun.
Arkayı görebiliyoruz mu?
Görebiliyorum ben. Biz sıfır yüz yapacağız arkadaşlar. Tabi sportu alacağız. Sportu nasıl alınıyor ben bilmiyorum. Galiba şuradan mı? Bunu çevirerek falan.
Yok.
Sport.
Mode bak. Burada mode diyor.
Evet. Mode yazıyor burada arkadaşlar.
Bastım normal mod. Bastım spor mod.
Evet, şu an zaten yarış işareti bile çıkıyor arkadaşlar.
Geldi. Bir, bir kere gaza dokun istersen.
Asılayım mı hocam?
Çünkü start stop'u bir de devreye sokalım.
Tamam. Evet.
Tamam.
Ee, arkadan bir araç geliyor. O gittikten sonra dibine kadar basacağım arkadaşlar. Ve burada arkadan gelen araçlar için de sensör var, uyarı var.
Araç zaten full güvenlik paketi. Gerçekten güvenlik konusunda dolu dolu bir araç.
Evet. Şimdi bakalım kalkacağım. sıfır yüzü kaç saniye olacak? Kalkayım mı hocam?
Kalkın.
Arka yine dolu.
Kalk. Bir araba var, dikkat et ona.
Kalkışta çok fazla teker sardı nedense arkadaşlar.
Gerçek mi?
Evet.
Şuradan dönelim. Yavaşla. Oraya çıkarsın bak.
Hı?
Geç.
Ama motor sesi falan gerçekten çok güzel arkadaşlar. Biraz dibe de yaslıyor, arkaya yaslıyor bize. Yani keyifli bir araç. Şu an şerit takipte mi? Kendi... Evet.
Dönüyor mu kendi?
Şu an kendi dönüyor arkadaşlar. Ama çıktı şu an.
Şuradan girelim.
Kapalı dedi. Dörtlü de yaktı arkadan biri yanaştığı için. Az önce kendi dönüyordu. Benim el hareketimi biraz dışa bıraktı.
Umarım iyi bir sıfır yüz olmuştur.
Umarım.
Sola bakalım. Geç. Lan. Gördün mü onu sen?
Gördüm.
Niye böyle yaptın?
Araba gitti. <laughs> Araba çok ileri gitti kardeş.
Şimdi arka serbestse bir sıfır yüz de burada yapalım.
Tamam. Evet dostlarım, durdum. Sıfır.
Bir kere çalıştırıcı sonra. Şimdi sarmasının sebebi yeni yağış var ya, ondan.
Evet.
Yoksa daha iyi bir değer yapar yani arkadaşlar.
Şu an çok pis sardı zaten. Araba hiç gidemedi.
Evet. Çünkü şu an bakın yeni yağmur yağmış. Ön camdan belli oluyor mu?
Aynen. Belli oluyor, belli olur.
Kamerada da belli olur herhalde. Ondan dolayı kalkamadı araç yani.
Ama gayet keyifli, güzel bir sürüşü var arkadaşlar. Şöyle de yola da çok iyi tutunuyor yani.
Bu cüsseye rağmen güzel.
Evet. Az önce şerit takip olayını da gördük. Kendisi götürüyordu yani.
Zaten araçta adaptif hız sabitleme de var.
Aynen.
Kendisi algılayıp durup hareket edebiliyor. Dur kalk özellikle.
<laughs> Şu motorun sesi gerçekten felaket arkadaşlar. Ve şu üç D kamera olayı bitiriyor zaten arkadaşlar.
Çoğu araçta böyle kaliteli bir şey yok yani.
Evet.
Bakın trimi dinleyin.
Peki bunun yakıtına değineceksek ne yakıyor hocam? Yakıt konusunda.
Yani L P G'den önce dört T L civarında yakıyordu kilometreye. Şu an bu L P G ile birlikte kilometrede iki T L'ye düştü.
Yani L P G yarı yarıya fark ettirdi.
Aynen.
Performansta da çok bir oynayış yok. Doğru mu hocam?
Doğru. Aynen.
yüz kilometreye on nokta beş gösteriyor arkadaşlar arabadaki değeri de. Bu araç altı yüz yetmiş beş T L'lik bir yakıtla ortalama üç yüz otuz yedi kilometre bir yol gidebiliyor. Yani bu da arkadaşlar kilometreye iki T L yaktığı anlamına gelir. Oo, çok güzel lan, G T A beştekiler gibi.
Bir tane daha bas.
İç ambiyanslarımız arkadaşlar bunlar da sürekli değişip duruyor.
Müziğe uyarlı.
Müziğe uyarlı bu arada bunlar. Buradaki şarkıya göre hızlanıp yavaşlıyorlar. Kalorifer menfezlerimiz gayet rahat, güzel yapılmış. Telefon koyma yerimiz var arkadaşlar burada. Ee, su bilmem ne koymalık. İki yolcuya da düşün-, düşünmüşler. Burada da gayet geniş bir alan var arkadaşlar içeri doğru yani. Ayrıyetten iki tane U S B. Evet dostlarım, şimdi arabadan iniyoruz. Ve gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi beni biraz geri aldı arkadaşlar. Araçtan daha rahat inmem için. Şimdi araçtan ineceğim. Camları da kendi kapatacak uzaklaştığım zaman.
Anahtar cebinde değil mi?
Anahtar cebimde, evet.
Sen in git, ben içeriden çekeyim.
Hay. Bir su aygırısı inerken arabadan zorlanabilir. Gidiyorum. Evet dostlarım, videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ya mübarek başka düğmeye dokun.
Başka mübarek yok ki.